Ha, dur kılavuz dur. Yeter, başım döndü.
Ay, benim de başım döndü Leli.
Ay ah. Ha?
Ha. Ha Leli, Kılavuz. Yine mi dönmece oynadınız siz?
Ay evet Liko. Biraz fazla döndük galiba. Ne dersin kılavuz?
Galiba haklısın Leli.
Hı?
Ha?
Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko.
Leli ile Kılavuz'u gördünüz mü? Ne komikler değil mi?
Evet.
Hadi toparlanın da bugünkü oyunumuzu oynayalım.
Aa evet kılavuz. Liko da geldiğine göre bugünkü oyunumuzu oynayabiliriz.
Tamam tamam.
Yaşasın.
Bugün sizin için harika bir oyunum var.
Ay gerçekten mi? Nedir kılavuz, nedir?
Bu neyin gölgesi oyunu?
Bu neyin gölgesi oyunu mu?
Evet.
Peki nasıl oynanıyor kılavuz?
Benimle gelin. Oyun sahnemize gitmeliyiz.
Oyun sahnesi mi?
Evet, hadi durmayın.
Ay çok merak ettim.
Ta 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 ta. İşte oyun sahnemiz. Bu perde de gölge perdemiz.
Gölge perdesi mi?
Evet. Oo, bu kimin gölgesi?
Aha, kılavuzun.
Heh, işte oyunumuz bu. Gölgesini gördüğünüz şeyin ne olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Buldunuz.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Ha, bu neyin gölgesi oyunu? Çok eğlenceli bir oyuna benziyor değil mi Leli?
Haha evet. Hacivat'la Karagöz gibi. Haha bu Hacivat.
Bu da Karagöz.
Oo Hacı Cavcav. Bak bak kimler buradalar.
Ha, çok komik.
Bilmiyorum Karagöz'üm. Kimler ekinleri budarlar?
Ha, Hacivat anlamadı.
Evet. Haha.
Leli ve Liko gelmiş diyorum Hacı Cavcav. Leli Liko.
Merhaba.
Merhaba Karagöz, merhaba Hacivat.
Aman be Karagöz'üm. Ben ne bilirim şeftali kaç kilo.
Çok güzel bu gölge oyunu kılavuz.
Evet Liko, Karagöz ile Hacivat en güzel gölge oyunudur. Bayılırım hem izlemeye hem oynamaya.
Bir gün bize daha uzun uzun oynatır mısın Karagöz ve Hacivat'ı?
Tamam, söz bir gün oynatırım. Şimdi biz kendi gölge oyunumuzu oynayalım. Bu neyin gölgesi oyununu anlatırız mı?
Diyelim ki Leli perdenin arkasından bir bardak gösterecek ve bu neyin gölgesi diye soracak. Ben de gölgesine bakıp neyin gölgesi olduğunu bileceğim değil mi kılavuz?
Aynen öyle. Şimdi önce kim başlamak ister?
Ben
Tamam Leli, sen başla.
Leli üçe kadar sayacağım ve kum saati akmaya başlayacak. Bitene kadar kim daha çok gölgenin ne olduğunu bilirse o kazanacak. Hazır mısınız?
hazırım.
Peki ya siz hazır mısınız arkadaşlar? Evet! O halde üç, iki, bir, kum saati akıyor.
He?
Ay gidiyorum. Bakalım neler varmış. Aa, aa, aa bu da güzelmiş. Hangisini seçsem ki? Hmm.
Kum saati akıyor Leli.
Ha?
Acele etsen iyi olur.
Ay tamam buldum.
Hadi Leli, ne göstereceksin çok merak ediyorum.
Tamam Liko başlıyorum. Uuu, uuu. Bil bakalım bu neyin gölgesi?
Ay, bu neyin gölgesi? Aa, buldum. Gökyüzünde uçan bir şey değil mi arkadaşlar? Bu bir kuş değil mi?
Hayır! Uuu, uuu. Bu şeyin içine binilebilir.
Aha, işte şimdi buldum. Bu kuş değilse bir uçak olmalı. Bu bir uçağın gölgesi.
Aha harikasın Liko, bildin.
Kum saati akıyor. Hadi Liko, sıra sende.
Gittim bile. Ay, bu da olmaz. Şunu mu sorsam acaba? He, ay.
Liko, süre azalıyor. Hadi seç birini.
Hem. Hmm. Heh, tamam buldum. Uuu. Leli, bir bakalım bu neyin gölgesi?
Aa. Hmm.
Bu çok sevimli bir hayvanın oyuncağının gölgesi Liko. Ha, buldum bile. Siz de buldunuz mu arkadaşlar?
Evet.
Siz söyleyin o zaman, neyin gölgesi bu?
Ho ho ho.
Bir köpek.
Ho ho. Ha evet buldunuz. Bu bir köpek.
Çok az süre kaldı.
Ha, ay.
Kum saati akıyor. Leli sıra sende yine.
Hadi kılavuz. Benim yerime sen bir şey getir ve göster. Liko ile ikimiz bilelim. Ne dersin?
Ha, harika derim. Uçtum bile. Uuu.
Hmm.
Leli, Liko. Bilin bakalım bunlar kimin gölgesi?
Ha? Ay çok tanıdık ama.
Aslında bana da çok tanıdık geldi Leli ama çıkaramadım.
Gö. Ay aşk olsun yine korkuttun beni.
Hı.
Arkadaşlar yardım edin. Bunlar neyin gölgesi sizce?
İyi bakın.
Ha?
Hı?
Süre son saniyeler. Bulamadınız mı hala? Beş, dört.
Ay.
Arkadaşlar siz de mi bulamadınız? Aşk olsun bizi tanımadınız mı?
Ay bulamadım.
Ya bir yerde tanıyorum ama.
Siz söyleyin arkadaşlar, bunlar kim?
Leli ve Liko'nun gölgesi.
Ha?
Ha? Ha evet.
Ha gerçekten de bulduk kılavuz. Bunlar bizim gölgemiz.
Ve bildiniz. <laughs> Evet, işte Leli ve Liko.
Ha çok güzel bir oyundu kılavuz.
Evet harikaydı. Kim kazandı peki?
Bakalım Leli bu uçak gösterdi. Ve Liko bildi. Liko bir oyuncak köpek gösterdi. Ve Leli bildi. Ben de size sizin oyuncak bebeklerinizi gösterdim ve bildiniz.
Bizi izleyen arkadaşlarımız bildi aslında.
Evet doğru.
Yani bu durumda...
Berabere kaldık.
Berabere kaldık. <laughs>
Ha.
Evet.
O halde bunu hep birlikte kutlayalım.
Evet.
O zaman salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuza da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, yine gelin. Yine eğlenelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Herkese merhaba. Ne güzel bir gün öyle değil mi? Anlaşılan Pisi'nin de keyfi yerinde.
Ay canım kuş gibi uçmak istedi. Tüm yeşillikleri, derelere, çiçeklere yukarıdan görebilsem keşke.
Hmm, aslında bu söylediğin olabilir Pisi.
Ha? Nasıl olabilir? Ben bir kediyim, uçamam ki. Ben kuş değilim ki çocuğu.
Ama bir kuş gibi yükselip yukarıdan tüm bu güzellikleri izleyebilirsin.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten.
Peki nasıl olacak bu?
Tabii ki bir balonla.
Balonla mı? Hı, amma da gülürsün çocuğu. Küçücük balon beni göklere nasıl uçuracak?
Benim bahsettiğim oyun oynadığımız küçük balonlar değil, sıcak hava balonu.
Ha, sıcak hava balonu mu? Hiçbir şey anlamadım valla.
Yani hava taşıtı olan bir balondan bahsediyorum.
Hava taşıdı mı? Uçak gibi mi çocuğu?
Evet, uçak da bir hava taşıtı ama balon biraz daha farklı. Dur sana anlatayım şimdi. Bil bakalım bu nedir Pisi?
Hmm, bunu daha önce hiç görmedim çocuğu. Nedir?
Bu bir balon Pisi. <laughs>
Balon. Bu bir balon.
Evet, bir balon.
Balon ne işe yarar çocuğu?
Balon ısıtılmış hava ya da helyum ya da hidrojen dediğimiz hafif bir gazla doldurularak uçabilen, sepetine binilerek yukarılara çıkılan bir hava taşıtıdır Pisi.
Gerçekten mi?
Evet canım. <laughs>
Ha, çok eğlenceli olmalı çocuğu. Yani tam istediğim gibi.
Evet, bu bir balon. <laughs>
Hayatıma hoş geldin balon. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma Hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi balonumu çizeceğim. İşte her şeyi yukarıdan görmemizi sağlayan uçan bir araç. Balon. Benim balonum.
Balon harika görünüyor Pisi. Aa, ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Amanın! Kedi, çocuğum!
Yavaş ben yavaş.
Ay, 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 ay. Merhaba arkadaşlar.
İyi misin arkadaşım?
Ay, İyiyim, iyiyim, iyiyim. Hı?
Ne oldu Pan? Nedir bu telaşın?
Kardeşim senin kayıp pisi. <laughs>
Pil mi kayıp?
Evet, sabah yeşil olmaya gidiyorum diye çıkmış evden. Ama hala dönmedi. Bakabildiğim yere kadar dolanarak baktım ama seni bulamadım.
Ay, yeşil hava çok büyük bir yer.
Keşke böyle yukarı, çok yukarı çıkıp her yere kuş bakışı bakabilseydik.
Hem,
<laughs> Amanın! Ödümü patlattım peki. Ne buldun?
hem çok eğlenceli bir yolculuk yapacağız. Hem de kardeşim Pin'i bulacağız Pan.
Nasıl olacak bu dediğin?
Tabii ki bir balonla.
Hı? Balonla mı? Aman, ben bir şey anlamadım bu işten.
Bak şimdi, işte bu bir balon. Balon sepetli bir hava taşıtırı var. Balona binip yukarıdan her şeyi görebilirsin. Koca yeşil havayı tepeden görüp Pin'i bulabiliriz yani.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Balon, bu bir balon.
Evet, bu bir balon. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi harika bir yolculuğa çıkalım ve kardeşim Pin'i bulalım.
Harika.
Gidiyoruz.
Harika. Gidiyoruz.
Tüm ağaçlar, dereler, çiçekler. Hepsi harika görünüyor. Değil mi Pan?
Evet Pisi, hepsi harika.
Ha bak Pan, yeşil havaya geldik bile.
Hı?
Hadi dikkatlice etrafa bakalım.
Tamam Pisi.
Hmm, bir şey görüyor musun?
Yok, çok yüksekteyiz. Buradan küçücük fare kardeşimi nasıl göreceğim ki, göremiyoruz.
Ha, haklısın. O zaman alçalmamız gerek. Cucu ne yapmamız gerekiyor alçalmak için? Aa! Korkma Pan, korkma. Sadece alçalıyoruz, düşmüyoruz. Ay!
Ee, sen niye korkuyorsun o zaman?
Hı, ne korkması canım? Onu da nereden çıkardın? Korkmadım ki ben.
<laughs> Ödüm patladı yahu.
Hiç de bile patlamadı.
Patladı.
Patlamadı.
Patladı.
Çocuklar çocuklar, bırakın tartışmayı da şuradaki pin değil mi baksanıza.
Ha?
Hı, he?
Amanın, gerçekten de bu fil. Fil. Fil.
Yukarıdayız Pin. Korkma, bulduk seni.
Abi, abi Pisi. <laughs> Buradayım.
<laughs> Canım kardeşim.
Çok sevindim abi. <laughs> Aa, abi, bu sizi uçuran şeyin adı ne?
Bu bir balon abiciğim.
Evet, bu bir balon.
Teşekkürler balon. Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Motosiklete mi? Balona mı? Uçağa mı? <laughs> Doğru, balona. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir balon çizin.